Altı.
Altı.
İki kimdi?
İki ben.
Sen.
Şey al. Şunu ortalayalım o zaman. Heh, başlıyoruz.
Tamam. Başlıyoruz.
Yansın. Bu kurtardı ya. Ya yine bana gelir ya Emir'e gider diye düşünüyorum.
Yok mu? Düşünce ya.
Kaç etti? Dört.
Üç lan ne dördü?
Dört dört.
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 Beş. Altı. Ah.
Hadi bir oğlum altı. Gerçi ben bana girer altı.
Üç.
Üç iyi. Kel yemesi lazım.
Emrah yine sana geliyor.
Emrah gelir. Ben biri iki atarsam Emrah patlar diye düşünüyorum.
Geliyor geliyor.
Adem abi konuştun ya.
Aa baksana.
Dur daha var öyle olmuyor bu işte.
Ne var ha bitti.
Sen rahat ol. Al Murat. Hadi altı. Altı da bu gider.
Bir.
Bir.
Çok güzel abi.
Bana mı geliyor lan?
Daha
Ya!
Az daha söyleyecek.
Allah ne olur lan.
Allah'ım altı.
Altı be.
Aha dur. Tamam dur halledeceğiz.
18'e gitti.
Dur. Kardeş. Bir.
Az yansın be.
İki. Ateş çıkıyor dedi lan.
Doğru yanıyor.
Üç. Al dört.
Bir altı be. Bir altı be.
İki.
Yırttı.
Murat yine sana.
Bu gene bana geldi olay öyle gözüküyor.
O ikiyi orada tamamla.
Ateş seni çağırıyor. Çıkmadı ateş. Ufacık. Al.
Murat az üfleseydin ya oradan beri. Oo.
Hadi.
Emrah sen hiç dayak yememiş değil mi?
Dur dur söndüremeyecek şimdi bu dur.
Ver.
Altı altı.
İki.
Ulan yırttı yine Emir'e geliyor olay.
Yırttım bak şimdi olaya bak.
Kenarları yaksana oğlum.
Bir. Sana ne?
İpneye bak ya.
İki. Al. Ben size Dur hayır iki.
Oğlum bir, iki, üç yapsan gene kurtarırsın.
Ha beni ilgilen. Hayır. Aha da beş. Aha beş.
Emir'e gitti olay ben sana diyeyim.
Yine Emrah'a geldi Emrah. Tavşan kardeş. Emrah sana geldi.
Bir,
Bir kaç atmıştı o beş.
beş, bir.
Çık. Ama abi bak bu sayılmaz işte bak. Hayır. Hayır hayır hayır.
Ateş. Ateş seni çağırıyor.
Bir.
İki. Üç. Geri kalan.
Bundan sonra zaten Murat'a gidiyor. Murat da gidecek.
Belli olmaz o.
Dört.
Beş. Hah. Hadi bir altı.
Hadi oğlum. Çok değil ya. Bir ya. Bir.
Naler ablam Allah tuttuğunu.
Altı.
Bidon nerede? Bidonu verin bana.
Altı.
Durun oğlum durun.
Evet, belki adam
Gün
Ay, aman.
yakacak.
doğmadan neler doğar bilinmez.
Ortalardan yak gitsin.
Bir. İki. Üç.
Bana mı geliyor?
Dört. Beş.
Ulan gene yırttı be.
Kurtardı ya be.
Altı. Al sana nane yiyin.
Altı be.
Hadi yiğidim. Hadi yiğidim. Ulan analar ne erkekler doğuruyor. Sana inanmayanım ben.
Altı.
Bu iple de kurtarır bu işler.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Dört.
Benim izimden ilerler ama yemezler.
Bana geldi olay gene ya.
Beş.
Yine Emrah, şey Emrah geldi.
Altı. Yok Murat da şu an.
At bir daha.
Üç kere üst üste bir atılmaz.
At.
Bir daha atar.
He?
Şike var dedi.
Ulan bir gelirse var ya harbiden ben hiçbir şey bilmiyorum.
İki. Vay anasını ya.
İki.
Sen bugün dayak yememiş miydin Emrah?
Yansın.
Oraya giderse zaten gidiyor.
Bir altı.
Üç.
Üç.
Tamam hallederiz.
Bana yine bana gelecek ya.
Hallederiz sıkıntı yok. Tamam bu burayı tutar. Bir.
İki.
Üç.
Altı be.
Ama ne oldu?
Çok değil lan. İki.
Sana geldi.
Yine bana geldi olay vallahi ya.
Bir, iki, tilki.
Bir gelsin dedi o herhalde. Murat zaten iki sefer bir attı.
Bir. Yansın şu ateş ya. Korkmayın bu kadar ya. Vay gidiyordu.
Az daha gidiyor.
Aa Murat. Allah'ım ne olur.
Atacaksan altı at.
Ulan gelir mi lan Adem abi?
Hadi hadi. Aha beş.
Beş.
Alın başlayın ulan.
Yo sakin güzel güzel ya. <laughs> Hadi al.
Bir.
Bir.
Hem de iki yerden.
Bir.
İki.
Üç.
Bunların hepsi çakallaştı.
Dört.
Ama sen bağlı olmayan yeri yakıyorsun. O zaman ben buraları yakarım.
Dört. Yok köşelerden.
Yok.
Ben de öyle yaparım.
Dört.
Hayır.
Bağlı olmayan yeri
Beş. Hayır
Olmayan yer olmaz.
yakacak.
geç o işi. O işi geç. Altı.
Zaten beşti.
O işi geç.
Tamam. Onla altı oldu.
En köşeleri yaktım bak dikkat
Bana mı geldi?
Sen de.
edersen.
Ana.
Emre.
Üç.
Üç.
Hadi yine bana geldi ya.
Halledersin.
Adamsın.
Aa gitti de.
Şş, şş, sessiz bir.
Olsun üç tane gider fazla değil.
İki.
Lan beni değil tavşanı
Üç. Aha. Haydi.
İyi oyun oldu ama.
Hadi oğlum bir altı be. Çok değil lan. Ulan yırttı gene bana geldi olay
Silaha bak lan.
Hayır.
ya.
Bir daha buralardan yakmak yok.
Ya her yerden var o işi geç.
Saymayız. Hayır. Bak
Her istediğin
Bağlı,
şuralarda zaten yok ama
yere
ol, bağlı
bak.
olmaz.
olmayan yerden yakılmaz.
O işi geç.
Kardeşim buralarda zaten yok.
O işi geç.
Hayır. Adam hakem.
Sen bağlı yerlerden yakıyorsun zaten.
Adam hakem. Uzatma.
Buralar olmaz.
Aynen.
Ba- başladı da yak vardı çıkıntı vardı.
Buralar olmaz.
Bak orada olma adam orayı yakar
Tamam şu an yok.
Böyle olur
şimdi.
Tamam.
Bundan itibaren yok.
böyle.
Devam.
Hayır normalde de olmaz.
Tamam aynen yok.
Bu olmaz. Şura olur da bura olmaz.
Tamam hadi.
Bir seferlik kabul ettik. Kaçtı? İki mi? Hadi altı.
Lan bir lan. Fazla değil lan. Bir lan.
Üç.
Bir.
A, ü, a.
Bu a- Nasıl Emre? Bu
Bir.
Hani yandı mı?
İki. Üç.
Nasıl yandı hani?
Neyi nasıl yandı bilmiyorum.
Bir.
Abi
A bir.
Ananı satayım. Gene olay bize geldi ya.
Aha bir. Aha bir.
Gene bize gelecek ya.
Kedi olalı bir fare tuttu.
Ah. Çakmak elimde elimde patlar. O normal kadar.
Kaç? Dört.
Dört.
Olsun. O da iyi. <laughs> o da iyi.
Ben anladım.
Bu sefer gittim ben ya. Hadi oğlum. Hadi düşme.
Son bir tane.
Bana geldi olay. Ananı satayım.
Ha, ha.
At. Şu zarı bırakma.
Oğlum ben atlatırsam sana girer.
Zarı bırakma at.
Aynen.
Yok oğlum ya ne alakası battım ya.
Hayır ama bak sürükleniyor.
Üç.
Zar dönmüyor ama bak bu hep gidiyor ha.
Ya ne alakası var? Atıyorum da. Ben havadan bırak atmıyorum oğlum havadan bırakıyorum.
Allah'tır ama.
Allah büyük.
Hadi düş.
Bir.
Yansın.
Nerede yandı lan?
Ya biz bile görmedik de hadi neyse. İki.
İki.
Yansın.
Ol, olma,
Aa.
Yanmadı.
olmadı. Bağlantıyı kopardım daha ne olacak? Altı.
Az.
Bari bu kadar niye yüksek attın?
Dur, dur, dur oğlum, dur oğlum. Mal mal konuş.
Altı kere vuracağım Emre.
Oğlum belki düşüremeyecek belki.
İndir onu.
Cila valla.
Bir. İki. Üç.
Oğlum hızlı gidiyorsun lan yavaş.
Dört.
Aa o taraftan ya.
Beş. Altı.
Helal be. Mola bitti.
Hadi gel.
Aynen hadi hiç bak.
Üç. Güzel.
Ulan altı gelseydi var ya bu sefer kopardım da.
Rüzgar yapmadım dur.
İşine gelir rüzgar.
Ben için içine sıçan bir adam.
Eyvah eyvah ben bu sefer kesin gittim ya. Kesin yüzde yüz gittim.
Sen bir, bir atman lazım.
Ben bir atsam da giderim herhalde.
Al.
At bir altı.
Salla şu zarı. Salla şu zarı. Yere düşecek bak o zar.
Beş geldi.
Üç.
Hep üç üç. Bak görüyor musun bak. Biz atıyoruz altı geliyor bize.
Oğlum nereden yakarsan yak bunu. Bir. Nereden yakacağım abi? <laughs> Bir, bir de kaldım.
Buradan buradan kanka.
Aynen.
Buradan yap. Heh, biraz.
Şuradan yok.
İki. Ay, ay.
Eğer bu bunu yakarsa ben niye gülüyorum?
Yo, Emrah şey fena. Emrah geçmiş olsun.
Elim yandı.
Ver Emrah yaksın ver.
Ateşi göreceğiz. Gel otur.
Gel.
Üç. Başla Emre Emre.
Ben başlıyorum.
Geldi.
Yüce değil lan.
Sen vuramıyorsun abi. İnsana vurulmuş gibi değil bak. Sen suratını koru. Sen benim ustamsın. Bir şey olmasın.
Anasına sıçayım öyle kafaya vurulur mu lan?
Oğlum bunun dibine vurma ha.
Oğlum ne biçim vuruyorsun adamı?
Dibine mi vuruyorum oğlum?
Oğlum adamı öldüreceksin lan.
Dibine vurma oğlum.
Dibine vurmadım kardeşim vurmadım.
Oğlum la bu insan oğlum.
Salıyorsun gözünden elinden dönüyor dönüyor.
Aa dibine vurmadım. Tamam oyun bitti.
Bu düşmana
Ya.
Rena, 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 Rena. Ne oldu kardeşim?
Ya.
Ha ne oldu?
Aferin.
Ya.
Geçmiş olsun. Ne devam?
Yok gitti.
Mola bitti.
Saat.
Mola bitti.